Nasıl ya? Güzide Hanımlar evlerine geri mi dönmüş?
Evet, geri döndüler.
Günaydın Tarık Bey.
Günaydın. Emin odama gel. Bulabildin mi kelebeği?
Maalesef Tarık Bey. Yani telefonu bu numara kullanılmamaktadır diye çıkıyor.
Ya onu ben de biliyorum Emin. Sosyal medyasına bak dedim zaten sana.
Baktım Tarık Bey hepsini kapatmış. Ya adam ortada yok. Resmen sıra kadem bastı.
Allah kahretsin, Allah kahretsin. Bu Elmas denen kadın muhakkak bir açığını buldu demek ki adamın.
O mu tehdit etti diyorsunuz?
Başka ihtimal var mı Emin? Kadın şeytan, şeytan. Şeytan bu kadın, şeytan. Hadi sen çık, çık, çık hadi.
Var mı odanda bir şey oğlum?
İyi bir şey yok yani bir iki şeyin yerini hallettim. Bir şey yok. Alayım mı onu?
Yok yok, bırak elleme sen şimdi.
Hakime Hanım bunu banyoda buldum. Sizin değil değil mi?
Canım benim değil bu.
Oylumun da değil. O zaman Mintone'nin. Ne yapayım, Tarık Bey'in ofisine götüreyim mi?
Yok canım, o gelir alır. Malı kıymetli onun. Ümit!
Hı.
Odada bir şey var mı oğlum?
Ya of ya of sorma abla ya, o bakıcı kadın benim odamda kalmış galiba.
Ne? Ne? Ee?
Neyse şimdi o kadın böyle bütün kıyafetlerimi ellemiştir, benim dokunmuştur hepsini onların. Zeynep abicim sen onların hepsini yıka güzelce, tamam mı?
Tamam abartma. Kadın yatmış sadece Allah aşkına ya. Şunları Zeyno gel atalım şunları.
Abart gerçekten.
Ya niye arıyorsun ya sen beni? Ne istiyorsun benden?
Demek kızından vazgeçtin Ümit ha? Hı? Kızını görmek istemiyorsun artık.
Ya sen ne kadar vicdansız bir adamsın ya. Ya sen beni kızımla tehdit etmeye utanmıyor musun?
Ablanın evi geri aldığından benim niye haberim yok? Ha? Ben sana ne dedim? Ne dedim? Ha? Güzide'nin attığı her adımı bana söyleyeceksin demedim mi?
Ya bilmiyordum evi geri aldığını, haberim yoktu böyle bir şeyden.
Ah, bilmiyormuş. Bırak bunları. Tamam. Ablan kızından daha kıymetliyse öyle olsun. Tamam, ablanın yanında yer al. Ama bak, benim bilmek istediğim bir şeyi bilip de bana söylemezsen kızının izini hayatın boyunca bulamazsın, bilmiş ol. Tamam mı?